Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir incir reçeli yapacağız. Gördüğünüz gibi tane tane, şeffaf ve harika lezzetli, asla dağılmayan böyle tane tane incir reçeli yapmaya ne dersiniz? Geçelim yapımına. Öncelikle incirlerimizin yıkamasıyla başlıyoruz. İncirlerimizi yıkarken hepsini birden leğende asla yıkamıyoruz. Akan suyun altında tek tek yıkıyoruz. Neden bu işlemi yapıyoruz? Çünkü incir çok narin bir meyve olduğu için hem dağılabilir hem de içerisine suyu çekerek çok fazla sulanmasını ve tat kaybına neden olmasını sağlayabilir. O yüzden akan suyun altında yıkıyoruz. İncirlerimi güzelce yıkadım. Tepe kısımlarını toplayan teyze bu şekilde yapmıştı. Ben de kalan birkaç tane vardı. Onları da aynen bu şekilde elimle kopardım. Eşimin iş yerinden bir tatlış teyze vermiş bu incirleri. Yaklaşık 3 kilodan biraz daha fazlaydı. Birazını yemek için ayırdım. Kalan kısımlarında minik incirlerden en güzel reçel olur. O da zaten eşiniz reçel yapsın diyerek vermiş. İçerisine 1,5 kilogram şeker koyuyorum. Ben bir ölçüye yarım ölçü şeker kullandım. Çünkü incir zaten çok tatlı bir meyve olduğu için yeterli olacaktır. Çok fazla da şekere boğup meyvenin tadını yok etmeye gerek yok. Şekerini koyduktan sonra bir gece bu şekilde beklettim. Gördüğünüz gibi şeker kısmi olarak erimişti ve suyunu salmıştı. Ve hemen şöyle dipten size de göstermek istiyorum. Mutlaka reçel yaparken tahta kaşık kullanın ve tahta kaşığınızın da kenar kısımlarının kalın olmasına özellikle dikkat edin ki karıştırma işlemi yaparken herhangi bir dağılmasına sebep olmasın. Şekerimi şöyle bir hafif bir dikkatli bir şekilde yavaşça alt üst ettim ve ocağıma aldım, kaynamaya bıraktım. Kaynayana kadar harlı ateşte, kaynadıktan sonra altını kısıyorum ve üzerine şöyle yarım çay kaşığı kadar diyebilirim tuzsuz tereyağı ilave ediyorum. Margarin de kullanabilirsiniz. Bu ne işe yarayacak? Hem köpüklenmesini engelleyecek hem de reçelimizin daha parlak olmasını sağlayacak. Ve taşmasına da köpüklenme olmadığı için engellemiş olacak. Evet, reçelim gördüğünüz gibi iyice kaynamaya başladı. Kısık ateşte olması çok ama çok önemli. Reçel yaparken özellikle böyle taneli olmasını istediğimiz reçellerde karıştırma işlemi yapmamamız çok önemli. Asla karıştırma işlemi yapmıyoruz. Sadece üstten hafif şöyle baskı uygulayarak aşağıya inmelerini sağlayalım. Yarım saat kaynadı şu anda.
Tekrardan kıvamına bakacağım. Gördüğünüz gibi çok zaten sulandı. Asla su koymadım. Kendi suyu tamamen yeterli geldi gördüğünüz gibi. Şöyle hemen kıvamına bakmak için birazcık ayıracağım. Ama öncesinde oluşan çok azıcık bir köpük vardı. Onları hemen tabağımın içerisine aldım. Yaklaşık 35 dakika kaynadıktan sonra da bir tane tabağın içerisine şöyle bir kaşık koydum. Bakın damlaları yavaş yavaş damlamaya başladıysa reçelimiz olmaya başlamış demektir. Tekrar şöyle göstermek istiyorum. Bu gösterdiğimde 35 dakikada büyük ocağımın kısık ateşte kaynamasıyla oluştu. Evet, böyle yavaş yavaş damlalar damlıyorsa reçelimiz kıvamına ulaşmış demektir. Başka bir yöntem göstereceğim. Şöyle genişçe yayvan bir kabın içerisine tabağın koyuyorum ve soğumasını sağlamak için şöyle yayıyorum. Yayarken de bakın hepsi birden çok hızlı bir şekilde yayılmıyor. Sıcak olduğu halde soğudukça da daha şey olacaktır. Yaydığım tabaktan bakın damlalar yavaşça aşağıya inmeye başladı ve elimle bu şekilde arasına çizgi çekip tabağı sağa sola doğru hareket ettiğimde hemen birleşmiyorsa, yavaş bir şekilde hareket ediyorsa reçelimiz olmuş demektir. Bu kıvama ulaştıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. Limon tuzu ilave etme sebebimiz reçelimizin hafif böyle bir ekşiliğe ulaşması ve en önemli özelliği hem koruyuculuğu hem de şekerlenmesini engellemesidir. Limon tuzumu da ilave ettikten sonra 5 dakika daha kaynattım ve altını kapatmadan önce hemen temiz kuru şişelerimin içerisine reçelimi alıyorum. Vakumlanması için ben kaynar kaynar koyuyorum ve istediğim zaman açıp rahatlıkla tüketebiliyorum. Herhangi bir ekşime, şekerlenme asla olmayacaktır. Vakumlandığı için de istediğiniz zamana kadar 1 yıl, 2 yıl bile dayanabilir. Şişeledikten sonra hemen kenarlarını nemli bir bezle siliyorum ve daha sonra da bir peçete yardımıyla kuruluyorum ve kapaklarını, kaynatmış olduğum kapaklarını güzelce kurulayıp iki geri bir ileri olacak şekilde kapaklarını kapatıyorum. Hemen kapağını koydum. 1, 2 geri 1 ileri olacak şekilde sıkıca kapatıp hemen ters çeviriyorum. Tekrar kapağını koydum. 2 geri 1 ileri olacak şekilde kapatıyorum. Reçelimi toplamda 40-42 dakika kadar kaynattım. Kısık ateşte ama büyük ocağımın kısık ateşinde kaynattım. Bunu da ayrıca özellikle söylemek istiyorum bazen çünkü nasıl kaynatacağımızı soruyorsunuz. Gördüğünüz gibi tane tane tam kıvamında asla ve asla dağılmayan harika reçellerim oldu. Şöyle tek tek göstermek istiyorum. Bakın Belki tabağa ayrıca ayırmışsınız diyenleriniz olabilir. Kavanozların içindekileri de göstermek istiyorum. Asla dağılma olmadı. Hepsi tane tane. Asla su koymadığım halde de harika suları oldu. Tekrar diğerini de göstermek istiyorum. Bakın ne güzel tane tane, asla dağılmadı reçel. Sizler tabii ki bu kadar yapmak zorunda değilsiniz. Dediğim gibi 1'e yarım ölçü olacak şekilde şekerinizi koyup kaynama kıvamını da reçelinizin miktarına göre ocağınızı küçük ya da orta ateşe alarak yapabilirsiniz. Reçelimi güzelce yaptıktan sonra ters çevirmiş olduğum şişelerimin üzerine bir bez örtüp bir gün bekletip o şekilde kilere kaldıracağım. Ve tekrardan şöyle reçelimin kıvamını göstermek istiyorum. Bunu soğuttum. Hemen buzluğa koydum sizin için soğusun diye. Gördüğünüz gibi soğuyan reçelimin kıvamı da bu şekilde. Rengi harika bir pembe oldu. Videoda tam rengi gözükmedi ama normalde daha da güzel bir renkte. Tekrardan şöyle yakın bir çekimde göstermek istiyorum. Bakın tane tane, asla bozulma, çatlama, patlama hiçbir şey olmadı. Çok gerçekten tane tane meyve reçeli sevenler için en güzel tariflerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Gönül rahatlığıyla yapabileceğiniz bir lezzet. Buraya kadar beni izlediyseniz çiçek, böcek, emoji ne isterseniz koyarsanız yoruma çok sevinirim. Beni henüz kanalımı takip etmiyorsanız, abone olursanız çok memnun olurum. Beni Instagram'dan yaptığınız tarifleri bana ulaştırabilirsiniz DM'den. Ben de size etiket yaparak paylaşırım. Reçellerim bir gün geçti, güzelce soğudular ve kapak kontrolü hemen yapıyorum. Kapağını bu şekilde yan tuttuğumda hafif içe doğru duruyorsa ve üstüne bastırdığımda herhangi bir tıkırtı sesi yoksa reçelim olmuş demektir. Gönül rahatlığıyla kilerinize kaldırabilirsiniz. Tutmadıysa da hemen tüketebilirsiniz. Reçel hemen bozulabilen bir sebze değil biliyorsunuz, iyi kaynatıldığı için hem de içerisinde şeker olduğu için koruyuculuğu zaten var. Gördüğünüz gibi harika rengi oldu. Hoşça kalın.